Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü Kız kardeşimin gelinliği Şehidimin son örtüsü Işık ışık Dalga dalga bayrım Senin destanını okudum Senin destanını yazacağım Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım Dalgalandığın yerde Ver. Gölgen de bana da bana da yer ver Sabah olmasın günler doğmasın ne çıkar Yurda ay yıldızının ışığı yeter Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün Kızılığında ısındık Dağlardan çöllere düştüğümüz gün Gölgene sığındık Hey şimdi süzgün Rüzgarlarda dalgalı Barışın güvercini Savaşın kartalı Yüksek yerlerde açan çiçeğim senin altında doğdum senin dibinde öleceğim Tarihim şerefim şiirim her şeyim yeryüzünde yer ben nereye dikilmek istersen söyle seni oraya dikeyim